Ben Memduh Çetin, Eskişehir'den yaşıyorum. Eşim Alpu'nun Mamure köyünden, o kırk altı doğumlu Mücella Çetin. Hasta oldu. Bu kadınlar üzüntüden oluyor. Beyinden ameliyat oldu. Güneş vitamin alacak, bilmem nefes darlığı olacak dediler. E, güneş alsın. Her gün gezdiremiyorum çarşıda. E, itirip. E. Ama ne yapayım dedim. Böyle düz ayağa çıkalım. Park yapayım. Gittim iki tane orman işletmesinden çam aldım. Tepe başından çiçekler istedim. Getirdiler. Şimdi bunları yazın günü çıkıyor, çıkarıyorum. Hortumla bir ıslıyorum. Bu çamlar neler burcu burcu kokuyor. Çiçekler, güller. E, onun sağlığı iyi oldu. Şimdi iş bak on beş senedir böyle, on sene oldu ameliyat olalı. Hiçbir sancısı yok, ızdırabı yok, hiçbir şey yok. Hafızası düzeldi. Ben ona yeni evlenmiş gibi sevgim var. E, burayı park gibi yaptık. Çiçekler, zambaklar yazın günü daha güzel açıyor. Ben ona e, çok iyi sevgi buluyorum. on beş senedir bakıyorum. Çayını, şekerini, bezini, hepsini tuvalete beş altı kere götürüyorum, getiriyorum. Yıkılmasın, eli ayağı kırılmasın diye. E zaman gelecek, hayatta her şey olur. Yokluk da olur, varlık da, kaynana da laf söyler, eşin de söyler. Şimdiki hayat çok değişti. Eskiler gibi değil. Her şeye sabır edecek. E, varlığa da, yokluğa da. Onun bir gülmesi, bana hoş davranması, ben seni seviyorum demesi benim mutluluk oluyorum. Ölene kadar böyleyiz.